Evet arkadaşlar, bugün çok sıkıldım. Fakat böyle bir festival Tycoon diye bir oyun buldum. Oyunun ne amaçlı olduğunu söylüyorsanız oyun Tycoon oyunu yani, bilmiyorum. Hazırsanız videoya geçelim. Uh, evet, oyundayız şu an. Gördüğünüz gibi. Ben beton. Vay, benim bin iki yüz dolarım varmış. Bilet ofisi. Para satın al. Ne? Artık saniyede önce yüzüyor. Artık. Lan içinde kaldım. <laughs> Sıkıştım. Yardım edin. Yardım edin. <laughs> Yuh. Para toplayalım, para toplayalım. Para toplayalım, para, para. Para, para toplayacağız, para. Yuh, milyonlarca güvenlik benim koruyor şimdi. Arkadaş korumaya gerek yok mu? Bilet al. Güvenlik kırmızı halı var. Buraya da bir tane kırmızı halı koyacağız. Bariyer koy şuraya. Aynen. Buraya da kırmızı halı koy. Para al, para al, para, para, para al, para al, para al. Ben istediğim gibi şey yapabilirim. Arkadaş tamam, anladık, kalsınız. Oo, arabalara bak. Abicim Lamborghini alırım ben bir tane. Arabalara bak ne kadar güzel dizilmişler. bin beş yüz adet bal kabağı. Lüks araba. Bunu da süremiyor. Aa, sür, sürüyorum, dur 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 sürüyorum. Sürdüm vallahi sürdüm. Sürdüm. <laughs> Bir tane Game Pass istediğine rağmen sürdüm. İnanamıyorum. Adamlar o Game Pass'i yapamamışlar. Çok güzel oldu. Ne? Var mı?
Sahi mi? Oo. İki güven, güvenlik. Dur, güvenliklerden bir tanesini alacağım. Bakalım ne yapıyorlarmış. Hala orada hmm, ne yapıyorlarmış. Kasa bak kasa bak kasa. Yok ki. Aynen. Güvenlik öyle koruyor sadece orayı. Öylesine koruyoruz zaten siz. Hoparlör alalım. Zemin bayağı pahalı. Dans zemini bayağı pahalıymış. Evet, sadece milyonlarca hoparlör aldık. üç bin yirmi yılındayız arkadaşlar. Evet, üç bin yılında ben. Evet arkadaşlar, şu an marketteyiz. Markette gördüğünüz gibi bir tane yağ on milyon T L. Benim tabi beş milyar T L falan var. Evet, üç bin yirmide ben. <laughs> üç bin yirmide ben olur gibi ya. Evet arkadaşlar, bu arada iyi bayramlar. Bir gün önce iyi bayramlar. Bir şey olmuştu. Cadılar Bayramı geldi, gördüğünüz gibi iyi Cadılar Bayramı. Umarım güzel geçmiştir. Cadılar da Bayramı daha bitmedi biliyorum ama umarım Cadılar Bayramımız güzel geçer. Kaç şeker topladınız? Yorumlarda kaç şeker topladığınızı yazın. Gerçek hayattan kaç şeker topladınız yani. Trick or treat yaparak. Trick or treat. Trick or treat. Trick or treat. Tamam, bunu bir daha yapmayacağım. <laughs> on dolar. <laughs> Wow, stage one. Burası bir festival galiba. Lüks arabam var. Lüks değil, lüks, daha lüks arabalar da alacak. Evet, şimdi neyi satın almamı istiyor? D J. D J dokuz bin beş yüz yetmiş beş, oha. D J dokuz bin dokuz bin beş yüz yetmiş beş, oha. dokuz bin beş yüz yetmiş beş, dokuz bin beş yüz yetmiş beş, dokuz bin beş yüz yetmiş beş, dokuz bin beş yüz on, dokuz, on bin, on bin iki, on bin iki. Aldım, satın aldım bakalım. yetmiş, seksen, seksen sekiz. Kazanmak için dans et.
I go through your iPad looking for something that I used to have. Guess I finally lost.
Kazanmak için dans edecekmişim.
It's raining tacos. Raining tacos.
Bam.
Out in the street.
Bam bam.
Tacos. All you can eat.
Ni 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 on sekiz bin kazandım.
Lettuce and shells. Cheese and meat. It's rain.
Hemen şu balkabaklarını bizim süper lüks arabamızda toplayalım. Şu araba hayır, şunu süremiyoruz. Bunu sürebiliyoruz. Bu iki arabayı sürebiliyoruz ama Game Pass'leri yapamamışlar. Hayır, bütün arabalara şey yapacağım. Daha yedi tane toplamışım. Daha gidiyor yuh. bin beş yüz şiveli daha Lamborghini açacağım. Oha! Uzun sürecek bayağı. Bu videonun çok bölümleri olacak. Biliyorum. Festival Tycoon çünkü yani. Festivaller asla bitmez. Bit, bitmek bilmezler festivaller. Daha yedinci dakikadayız bak. yedinci dakikadan iyi başlamışız. Hayda. Arabanın içine sıkıştı o bayrak. Şimdi nasıl düzelteyim bilmiyorum. Aşamayı yaptım. Orta orta ada aşamasında maksimum dans çizgisi, çizgisine vur. Orta ada mı? Nasıl ya? Orta ada aşamasında.
Yum, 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 yum. Bring your sour cream.
Shell, meat, lettuce, cheese, shell, meat, lettuce, cheese, shell. Cheese, cheese.
It's raining tacos. Raining tacos. Raining tacos. It's raining tacos. It's raining tacos.
Hadi ya.
Raining tacos. Raining tacos.
Shell, meat, Lettuce. Cheese. Shell. Meat. Lettuce. Cheese.
Neyse bir tane yüz kazandım. Orta ada aşamasında dur. Burası stage bir. Orta ada diyor bize adam. Saleswoman. Merch store. Merch store duvarı. Arkadaşlar İngilizcem çok iyi olmayabilir. Of, ceketlere bak. Efsaneler. <laughs> Araba ne hale gelmiş. <laughs> Arabanız efendim ne hale gelmiş. Ne hale. Arabanız çok kötü durumda. <laughs> Neyse en azından benim iki tane zengin arabam var. Ücretsiz eğitimde şunu istiyorum ben. Şunu askeri şu ikisini istiyorum. Bakalım neon gölgeleri aldık da neon gölgeler ne iş? Merch Store Flex. Bu arabalar satılık. Aa, artık oradan satın alabiliyorum. Güzelmiş bu. Merch Store çatısı. Hala abone olmadın. Çabuk abone oluyorsun. Çabuk. Çabuk abone oluyorsun. üç saniye içinde. Yoksa senin fotoğrafını çekerim. bir, iki, üç. Teşekkür ederim. Hala abone olmayanlar var. Uuu, evet silahı yok ettim. Hemen oynamaya devam edelim. Woman. on K biriktirdim. dokuz dokuz yedi sıfır. on üç bin yedi yüz biriktireceğim şimdi.
Ana. <laughs> Buradan satın alabiliyoruz ne istersek. Bunları satın alsam. Yedi bin. Vay. Dükkanı kapat. Şimdilik dükkanı kapatıyorum. Otopark satın alacağım. Şu bütün şeyleri satın alalım. Ay. Tüm balkabaklarını toplayalım ki bin beş yüz şey gitsin. Helikopter yirmi dört bin helikopter mi satın alacağız? Oo. yirmi dört bin helikopter satın alıyorum. Ama helikopter ne olur? doksanlardan veya seksenlerden kalma olmasın. Helikopterin pistini almışım ya. Şimdi gerçek helikopter beş yüz bin. Yuh. Bir dakika kafamda dersen böyle şimdi şimdi bir yer. Bir dakika kafamda dersen benim. Bir dakika kafamda. Kasiyer sen ne yapıyorsun acaba? Kasiyer çıldırmış. Artık yani. Oyun oynuyorum da. Ağaçı şimdi ben dokuz bine mi aldım? dokuz bine mi satın aldım ben bir tane ağacı? E yok, kiraları daha çok yükseltin. Benim için sorun yok. Yani o kadar bir tane ağacı, bir ağaç. Premium'u yapamamışlar. Dükkanda normalde, aha dükkanda şey, Game Pass'i yok ama bize bu arabaları bedava vermişler. Festival olunca tabii. Evet. Güvenliklerinden bir tanesini ezdim. De onlar bayağı güçlü de ben buradan içeri nasıl geçeceğim onu geçtim. Ya arkadaş iki kat parayı neden alayım ki? Şuraya gideceğim ben. Tek istediğim şey oraya gitmek. Para almaya gidiyorum. Bip bip bip.
Hayda, gene oraya getirdim. otuz altı bin. otuz sekiz binim oldu. Golf arabası satın aldım şimdi. En beğendiğim mavi olan. Evet, golf arabam var artık. Küçük bir golf arabası. Küçük bir golf arabası. Ve elimi değiştiriyorum gene. Uuu, evet, gene silah aldım elime. Şimdi gene değiştiriyorum. Evet, şimdi bir para arkada Lamborghini olan Bacon'ı çekiyorum. Bacon Bey şöyle çıkmışsınız. <laughs> Adama benzemiş ha. <laughs> Arkadaki A T M adama benzemiş. Yemin ederim adama benzemiş. Sıcak köpek var mı? O ne ya? Bu ne? Hot dog he. Ben de sıcak köpek deyince anlamadım. Hemen geliyorum. Buradayım. Deneme iki. Az önce nereye gitmişim ben? Evet. Hmm, hamburger. Efsane para. Ben neden şimdi gitmiyorum acaba? Ses kayması olmuyor umarım. Yüzüme bakıyorum da ses kayması. Sushi üssü mü? Sushi mi kuracağız? Ana sushi yapacağız. Evet, sushi için bravo ona. Hemen burayı imzalayalım. Şef, sushi şefi geliyor. Para biriksin bakın. Bunu yediğimde para hemen otuz bir bin olacak. Hmm. Şefe bak.
Sometimes I think about you. Late night somewhere of the June. You whisper frequently now, and make you happier now. Sometimes all I think about is you. Late night somewhere of the June. Evet efendim, ne istersiniz? Ben bir tane kabarık kızartma suşisi istiyorum. Ne var? Ne var? Ne var arkadaşım? Arkadaşım iyi misin? Ee, şef iyi misin? Sandalye satın aldık. Dekor satın aldık. Çatı da satın almazsa olmaz da olmaz. on bir bin bekleyeceğiz. Bir saat sonra. Buraya bir kalmamış. Euro. İmzalayalım. Aşırı sallanma. Evet, bölüm bir gerçekten bayağı uzun sürmüş. Şu şunları da satın alalım ve hemen şey yapalım. Videomuzu bitirelim. Tavşancıklar. Tavşancıklar. Ben tavşanları savaşıyor. Tavşanlar savaşsın tavşanlar. Tavşanlar savaşıyor. Evet, on binin birikmiş. Işıklarımızı da satın alalım. Ve evet. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer like atmadıysanız like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. Fotoğraf. Fotoğraf çekinin. Sonra önce abone olun, sonra fotoğraf çekinin. Abone olmazsanız da ruhunuza Fatiha veririm. Görüşürüz. Bay bay arkadaşlar.